Şu an 89 olacak. 90 level zaten son leveli oyunun. TR Squad Online'dan devam edeceğiz yani arkadaşlar. Şu anda çarımızda VIP yok, premium yok fark ettiyseniz. Bot üzerinden giriş sağlayabiliyoruz. Birkaç saat sürüyor bu. Sıralamaya giriyor vesaire vesaire. O yüzden çarı düzenli olarak kasamıyorum. Düzen olmayınca da maalesef her şey eksik oluyor. Dün çarımız %80'di, bugün %91. Ama görevler sayesinde tabii ki de normal moblardan X kasarak bu XP kazanamazsınız. Olur olur yeriz. Eski dostumuz gelmiş, hoş gelmiş. Gelir gelmez bize bir hediye gönderiyor. Sağ olsun, kesesi dolu olsun reisimiz. Arkadaşlar oyundan arkadaş yazdı. Çar arayan arkadaş 130 level 1000 TL yazmış. Bak görüyorsunuz. Boş.